Oruç tutmak sağlığımızı doğrudan etkiliyor. Bazen acaba dediğimiz konular da ortaya çıkabiliyor veya karşılaşabiliyoruz. İşin en doğrusu ne böyle bir durumda? İşin uzmanına sormak. Bizler de bugün Aile Hekimi Doktor Hatice Babutcu'ya merak ettiklerimizi soracağız. Hoş geldiniz diyorum öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk hocam.
Allah razı olsun katılımınız için.
Teşekkür ederim.
Ramazan'da tabii ki en çok dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi pandemi de var. Zor bir dönemden geçiyoruz. Beslenmemizi nasıl yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Su tüketiyoruz tabii ki. Su tüketimi nasıl olacak? Aldığımız diğer besinler, vitaminlerde neler paylaşalım bu konuda uzmanından?
Hocam şöyle, Ramazan'da tabii en büyük dileğimiz acıkmadan, susamadan oruç tutabilmek. Bu mümkün mü?
Ama bu dilek olarak kalacak bu.
Hayır, bu mümkün.
Evet.
Mümkün. Nasıl mümkün? Eğer yediklerimizi seçersek, ne yememiz gerektiğini bilirsek o zaman bunu başarabiliyoruz. Bununla ilgili
Yani çok özür diliyorum. Ramazan'da acıkmadan ve susamadan oruç tutmak mümkün dediniz.
susamadan, evet.
Ben yanlış anlamadım değil mi?
Evet, doğru, doğru, doğru.
Doğru. Heh. O zaman biraz daha dikkatle dinleyelim. Bu nasıl başaracağız bunu?
Evet. Şimdi şöyle yanlış bir inanış var. Sanki ne kadar zorlanırsak o kadar sevabımız daha çok olacakmış gibi bir algı var.
Evet.
Hiç öyle değil. Yani Allah bizim zorlanmamızı değil, söylediği şeyi yapmamızı ve yine kendimiz için yapmamızı istiyordur muhakkak.
Evet. Evet.
Bu konuyla ilgili Sayın Eyüp hocamızın, Eyüp Yılmaz hocamızın bir açıklaması vardı. Şöyle diyor ki, eğer susamadan oruç tutmak istiyorsanız ne yemeniz gerektiğini bileceksiniz. Şöyle, hani biz işte sanki çok su içersek susamayacağımızı düşünüyoruz ya, bu çok yanlış bir şeydir.
Evet.
Çünkü ne kadar su içersek içelim, isterse hani litrelerce içelim, 2 ila 4 saat sonra bu su vücudumuzdan atılacak. Dolayısıyla 4 saat sonra bize hiçbir yararı olmayacak.
Yani biz 5 litre su da içsek iftar sahur arasında 4 saat sonra bu litrenin fazla olması, vücudumuzun ihtiyacından fazlasını almamız bizi rahatlatmayacak sonraki saatler için.
Hiçbir önemi yok. Evet. Evet. İşe yaramaz. Hatta çok zararlı olur. Şöyle, su vücuttan atılırken yanında bazı elementleri ve vitaminleri de götürüyor.
Evet. Evet.
Kişinin bu şekilde element kaybına da neden olabiliyor. Dolayısıyla her şey yeterince ve doğru şekilde yapmak gerekiyor.
Evet.
Su içerken 60 kiloluk bir insan normalde günlük bir bardak suyla idare edebilir. Eğer özel bir hastalığı ve özel bir efor sarf etmeyecekse yetebiliyor. Ama ne yediğine bakması gerekir. Ne kadar yediğine bakması gerekiyor. Hangi ilaçları kullandığını bilmesi gerekiyor.
Şöyle mesela biz işte bir besin piramidi vardır bilirsiniz, ilkokullarda hep öğretilir.
Evet.
En alta karbonhidratlar konulmuştur. En üstte yağlar konulmuştur. Ama bu maalesef çok yanlış. Yanlış olduğunu şundan anlayabiliriz. Geçenki programımızda konuştuğumuz gibi herkes hasta. Demek ki bir şeyleri yanlış yapmışız. Yanlış biliyormuşuz demek ki.
Evet.
Bu piramidin değişmesi lazım. Yağlar çok önemli. Su tutucu gıdalardandır yağlar. Yani biz eğer doğru yağ bulursak, nedir bu doğru yağ dediğimiz şey? Isıl işleme tabi tutulmamış zeytinyağı, tereyağı, Hindistan cevizi yağı gibi kıymetli yağlar çiğ olarak tüketilmesi lazım. Özellikle sebze yemeği pişirdiğimizde yemek piştikten sonra yağını ekleyebiliriz. Bu bir yöntem, çok güzel bir yöntemdir. Buna dikkat edebiliriz. Yemeklerimizi, pilavımızı, diğer işte yemeklerimizi yağları kavurmadan pişirmemiz gerekiyor. Fırında yemeklerimizi daha uzun sürede, daha kısık ateşte, daha düşük derecede pişirmemiz gerekiyor. Bunlara dikkat edersek sağlıklı yağı almış oluruz. Sağlıklı yağ almak ne demek? Sağlıklı yağ vücudumuzda metabolize olurken, yani parçalanıp hücrelerimizin yarar içine girebilecek ve fonksiyon yerine getirebilecek hale dönüştüğünde açığa diğerlerinde olduğu gibi su diğerleri çıkarmıyor ama yağda su ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani şöyle biz tam işte acıkırız diye düşündüğümüz işte sabahleyin diyelim 5-6 saat sonra hala vücudumuzda su üreten, vücudumuza su sağlayan, bizim susamamızı engelleyen bir işlemlerin olduğunu görmüş oluyoruz yağ ile birlikte. Sahurda mesela şöyle bir menümüz olabilir. Tereyağında yumurta. Tereyağını yakmadan tavaya tereyağını koyduğumuzda yumurtayı da üzerine kırarak kapağını kapatıp beyazını pişip sarısını da yine kıvamlı halde bırakarak üzerine biraz tuz, kaya tuzu olması şartıyla biraz pul biber ektiğimizde yanında da işte sebzeleri kattığımızda çok dengeli bir öğün yapmış oluruz.
Biz normalde mesela şimdi iftar menümüzde işte hemen suyla, işte yanında hurma, zeytin, Allah ne verdiyse, çorba, işte ana yemek, üzerine pilav, tatlı, yani birden işte 15-16 saat belki daha uzun süre aç kalmış olan mideye yükleme yapıyoruz.
Yani evet. Evet.
Bu sıkıntılı bir durum öncelikle, değil mi?
Çok sıkıntılı bir durum. Yani kendimizi zehirlemiş oluyoruz.
Bunu nasıl minimize edebiliriz bu sıkıntıyı? Çünkü geleneğimiz var, bizim bir mutfak kültürümüz var, bir sofra adabımız var. Bundan da çok pat diye vazgeçebilmemiz de gerçekten çok zor.
Hocam yavaş yavaş. Yani bu evet çok kötü bir kültür.
Evet.
Yani Çok çeşitli yemek çok yanlış bir şey.
Evet.
Çok fazla miktarda yemek çok yanlış bir şey. Yemekle birlikte su içmek de çok yanlış bir şey.
Çok çeşitli yemek yemek diyorsunuz.
Evet, çok çeşitli yemek yemek, su içmek çok yanlış.
Ve yemekle birlikte su içmek. O zaman suyu ne zaman içmemiz lazım bizim?
Şöyle hocam, su bir defa hangi suyu içmemiz lazım? Bunu belirtmemiz lazım.
Evet.
Hangi vakitlerde içmemiz lazım? Hangi miktarda içmemiz lazım?
Hmm. Hangi su, hangi vakit ve hangi miktarda?
Bunlara değinmemiz gerekiyor. Evet, hangi miktarda, ne miktarlarda?
Tamam.
Şimdi hangi su? Canlı, suyun canlı olması. Eskiden insanlar köylerinde otururken pınarın başından taptaze, canlı su içebiliyorlardı.
Evet. Evet. Yani akarsuyu kastediyorsunuz.
Akarsu tabii, canlı su.
Akarsu, evet.
Ama günümüzde maalesef işte depolarda, ondan sonra damacanalarda sularımızı hapsettik.
Evet.
Onlar hepsi ölü su. Artı plastik kaplar zaten facia.
Plastik kaplarda. Evet.
Yani onlar ayrı bir boyut.
Yani sularımız bir defa kesinlikle plastik kaplara konulmayacak.
Evet. Kesinlikle koymayacağız. Plastik kaplar hocam hakikaten ayrı bir konu.
Evet.
Yani turşuları, işte yoğurtları, her şeyi plastik kaplara koymak o kadar zararlı bir şey.
Hmm.
Onlarla birlikte ısıtmak, onlarla birlikte dondurmak.
Evet.
Yani vücudumuzun bu plastiklerden ortaya çıkan işte kimyasal reaksiyonlar sonucu ortaya çıkan maddeleri yutmamızı ve vücudumuza girmesine sebep oluyor.
Evet.
Bunların ya o kadar vahim bir boyutta ki hocam hakikaten farklı bir konu, yani farklı bir araştırma.
Evet. Evet.
Günümüzde mesela bir bardak sıcak suya koyduğumuz poşet çayın içinde milyonlarca plastik, mikroplastik partiküllerine rastlanmış.
Hmm.
Ve bu mikroplastikler balıkların bağırsaklarında bulunmuş. Bu mikroplastikler okyanusların en derin yerlerinde plastiklere rastlanmış. Hatta annenin karnında bebeğin plasentasının içinde, amniyon sıvının içinde plastik partiküllerine rastlanmış. Yani bebek daha var edildiği ilk günden itibaren plastiklerle tanıştırmış olduk. Bunlar çok vahim şeyler, çok dehşet verici şeyler.
Evet, o zaman biz iftarla birlikte su içmeden başlayarak sahurda niyetlenene kadar o su programını nasıl özetleyebiliriz?
Evet. Şöyle hocam, iftara eğer yatıp kalkıyorsak, kalktığımızda bir bardak doyurucu, dediğimiz gibi canlı, iyonize, altıgen.
Evet. Evet. Evet.
Altıgen su şöyle, zemzem suyu altıgendir mesela.
Evet.
Hacca gidenler bilirler. Onu içtikleri zaman hakikaten doyduklarını, midelerinde şişkinlik olmadığını, ondan sonra işte evet.
Evet. Ama bizim en çok, en rahat temin edebileceğimiz burada akarsu. Pınar, göze suyu eğer temin edebiliyorsak.
Akarsu, işte bazı cihazlar var bunu yapan, ortaya çıkaran güzel sağlıklı sular var.
Evet. Evet.
Temin edebilenlerin almasını tavsiye ediyoruz. Alamayanlar evet kesinlikle akarsuya ulaşmaları lazım.
Mesela iftarı açarken bir bardak su içtik.
İftar açarken bir bardak su içtikten sonra Gidip güzelce abdestini alıp namazınızı kılabilirsiniz.
Evet.
Araya bir yarım saat koyduğunuzda o su midenizden gidecektir.
Evet.
Emilmiş olacaktır. Ve ondan sonra siz yemeye başlayabilirsiniz.
Ama bu yarım saat iftarın ertelenmesi anlamına geliyor.
Ya olsun olsun yani öyle <laughs> mecbur. Ya da suyu erteleyeceksiniz ama suyu 2 saat ertelemeniz lazım yemekten sonra.
Namaz kılınsın diyorsunuz. Evet. Yemek arasında içmiyoruz.
Çünkü biz yemekle suyun asla bir araya gelmesini istemiyoruz midede.
Evet.
Neden?
Neden?
Neden? Şundan dolayı midemiz şöyle çalışıyor. Hem fiziksel olarak yediğimiz gıdaları öğütüyor hem de kimyasal olarak. Kimyasal nasıl yapıyor? Her aldığımız besin için farklı enzimler salgılıyor.
Evet.
200 çeşit enzim var vücudumuzun salgıladığı.
Evet.
Her bir gıda için farklı enzimler var. Bunlar anahtar kilit sistemiyle çalışıyor. Yani hiçbir enzim gidip başka bir gıdayı kimyasal çözünme uğratamaz, senteze uğratamaz. Dolayısıyla mesela siz protein aldınız diyelim. Onun için bir madde salgılanacak ve o proteinin parçalanmasını sağlayacak. Ama siz su içerseniz eğer hem pH dediğimiz midenin asitlik miktarı değiştiği için suyla birlikte o enzimin aktive olmasını engellemiş oluyorsunuz. Hem de yine de aktive olmuş olanların da su miktarı arttığı için oradaki oranını düşürmüş oluyorsunuz.
Evet.
Yine etkisini azaltmış oluyorsunuz.
Şimdi hızlı gidebilmek adına doğru mu anladık?
Evet.
En azından bizim gibi anlayanlar için doğrudur, yanlıştır diyebileceğimiz bir ölçü koyalım. Öncelikle iftarda suyla başladıksa akşam namazını kılalım.
Yarım saat.
Akşam namazını kılalım.
Yarım saat ara koyalım.
Bir ara olsun orada.
Evet.
Eğer suyla başlamadıksa, yemeğimizi yedikse eğer akşam namazını kılacağız.
2 saat. 2 saat.
Tesbihat, araya bir şeyler, bayağı bir şeyler koymak lazım.
<laughs> Evet, 2 saat. O yüzden baştan içmek daha mantıklı.
O biraz zor olacak.
Daha mantıklı.
Başta içmek daha mantıklı gözüküyor.
Evet. Çünkü yarım saat sonra yiyebilirsiniz fakat yemekten en az 2 saat sonra ancak su içebilirsiniz.
Peki Ramazan'a özel tatlılar var. Ramazan'da tatlı da sanki olmazsa olmaz gibi oluyor bizim sofra kültürümüzün.
Evet. Evet.
Yemeği yiyeceğiz, tatlılar olacak. Oradaki ölçüyü nasıl belirleyelim?
Hocam tatlıları maalesef hayatımızdan çıkarmamız lazım. Çünkü zaten hani karbonhidratlar bu boyutta, özellikle şeker rafine edilmiş, maalesef çok çok zararlı.
Evet. Evet.
Günümüzde yani toksik maddeler arasında sayılması gereken ve belki sigara gibi zamanla yasaklanması gereken gıdalar arasında, yani ondan kurtulmak lazım.
Evet. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Ona bağlantı olarak bir soru daha sormak istiyorum.
Evet.
Sahura kalkınız diyor. Hatta ehli kitapla bizim orucumuzun arasındaki fark sahurdur diyor.
Evet.
Sahurda bereket vardır diyor. Aslında sahurun hem yemeğinde bereket var.
Evet.
İşte hem gece kalkmak, belki bir teheccüd namazı kılmak, tesbihat yapmak, Kur'an okumak bereketlendiriyor vaktimizi. Bir de sahur yemeğinde de bereket vardır diyor.
Evet.
Sizler hekim olarak gece geç saatlerde, yani sahura kalkmak değil de geç saatte yiyip oruca niyetlenen insanlara Veya sahura kalkıp da niyetlenen, işte imsaktan hemen önce. Bu ikisini kıyasladığımız zaman arasında ne fark olacak fizyolojik olarak?
Şöyle hocam, aslında Ramazan'ı konuşuyoruz ama 11 ayın sultanı diyoruz.
Evet. Evet.
Aslında Ramazan'da kazandığımız alışkanlıklar yıl boyu devam etmesi lazım.
Evet.
Yani sahura kalkmak demek aslında güne başlamak demektir dinimize göre.
Evet.
Normal bizim biyolojik saatimiz de öyledir. Yani güne başlamamız gerekiyor aslında. Yani hani biz yanlışın içinde doğruyu arıyoruz ya, öyle değil.
Evet.
Yani o işte yedikten sonra yatmak falan, onlar aslında olmaması gereken şeyler.
Evet.
Onu söyleyebiliriz. Yani kısaca.
Ama sahura kalkmak tabii ki öğünlerin daraltılması açısından önemli.
Sahura kalkmamız gerekiyor. Gerekiyor.
Onu tavsiye etmekte fayda var.
Metabolizmayı canlandırmak için, güne enerjik başlamak için sahura kalkmamız gerekiyor kesinlikle.
Evet. Evet. Öğünü daraltmak biraz daha.
Ama dediğimiz gibi az, sade ve tekil şeylerle beslenmemiz lazım. Sahurda az önce verdiğimiz öğün güzel bir öğündür. Belirtmemiz gereken gıdalar arasında meyve tüketiminde biz çok büyük yanlışlıklar yapıyoruz. Şöyle hocam, normalde biz alkol kullanımı Türkiye'de Avrupa'ya kıyasla çok çok azdır.
Evet.
Rusya'ya kıyasla çok çok azdır ama alkolik hepatit dediğimiz karaciğer yetmezliği Türkiye'de diğer ülkelere göre çok daha fazla. Bunun sebebi ne sizce? Yani alkol kullanımı değil.
Evet.
Bunun sebebi bizim işte geleneklerimiz, az önce saydığınız gibi yemekten sonra illa bir meyve tabağımız olur bizim.
Evet.
Bu meyveleri biz yemeklerle birlikte yemiş oluyoruz. Yani yemeğin ardından yediğimiz için. O meyveler midemizde maalesef çürüyorlar. Yani
Evet.
sindirilemiyorlar. Çürüdükleri için ortaya çıkan maddeler bizi alkoloza sokuyor. Çok yanlış bir şey.
Peki meyveyi ne zaman yemeliyiz o zaman?
Hocam meyve bir öğündür.
Evet.
Yani yemeğin öncesinde ve arkasında yenilen çerez değildir. Yani meyve bir öğündür.
Evet.
Meyveyi sarf, mesela siz bu akşam, bu gece ben sahurumu yaptım, neyle yaptım, meyveyle yaptım diyebilmelisiniz. Veya iftar ettim, neyle iftar ettim, meyveyle iftar ettim diyebilirsiniz. Veya bir kahvaltı veya bir öğle yemeği, akşam yemeğini meyve olarak yapabilirsiniz. Meyvenin yanında çerez tüketimi olabilir, yararlı. Ama çerezde en önemli şeyimiz ne bizim dikkat etmemiz gereken? Asla kavrulmamış olmaları gerekiyor. Kavurduğumuz zaman içindeki o kıymetli yağları biz trans yağa dönüştürmüş oluyoruz. Trans yağlar da işte gidip bizde ateroskleroz dediğimiz kalp damar hastalıklarına sebep oluyor. Ve o güzel yağlardan yararlanmamış oluyoruz. Yani kavrulmamış, taze.
Yani organik ve doğal olmasına dikkat edeceğiz.
Kesinlikle hocam. Bugün aynen.
Mevsiminde olmasına dikkat edeceğiz.
Evet, evet. Mevsiminde olması gerekiyor.
Değil mi? Evet.
İşte sularımızın canlı olması gerekiyor, gıdalarımızın taze olması gerekiyor. Hatta beklemiş yemekleri de hocam bir gün öncenin yemeğini de yememek lazım. Isıtırken çünkü bazı reaksiyonlar ortaya çıkıyor. Bunlar da vücudumuz için zararlı. Her seferinde taze. Hocam bir de şöyle, biz esasında kültür olarak Dünya milletleri olarak da günde 2 öğün yemek varken sanayi devrimiyle birlikte 3 öğüne çıktı bu.
Evet.
Öğlen yemek yoktu aslında. 3 öğüne çıktı ve şu anda maalesef diyet uzmanlarımız insanlara 6 öğünlük bir diyet listesi veriyorlar. İşte ara öğünler falan.
Evet. Az ve sık sık yemeği tavsiye ediyorlar.
Hocam bu çok yanlış bir şey.
Çok yanlış.
Günümüzdeki birçok hastalığın bence nedenlerinden biridir. Bu yani insanlığı zehirleyen bir şey.
İdeal Peygamber Efendimiz'in tavsiye ettiği iki öğün.
2 öğün.
Ama orada da doğal olmasına, dengeli olmasına, çok çeşitli olmamasına, su içmenin yemek öncesi ve sonrasına göre dengelenmesi.
Evet, kesinlikle. Evet, aynen. Midenin, aynen mide biraz boşalıp dinlenmesi lazım. Yani bir temizlenmesi lazım.
Evet.
Şöyle düşünün, siz işte bir iş yaptığınızda, mutfakta bir yemek yaptığınızda bir sürü çer çöp çıkıyor ortaya.
Evet.
Onları siz temizleyip atmadığınızda bir daha mutfağa nasıl gireceksiniz yani?
Evet.
Oradan sağlıklı bir yemek çıkabilir mi? Yani ki biz 60 yıl, 70 yıl vücudumuzu sürekli zehirliyoruz, zehirliyoruz. Sonra neden hastayız, neden sağlıklı değiliz diye üzülüyoruz. Yani vücut aslında şunu yapıyor, toksinlerini daha az kullanılan organlara gönderiyor. Özellikle işte biz çalışırken bize en çok gelen şikayetler ağrı, eklemlerde ağrı şikayetiyle geliyor hastalarımız. Çünkü vücut eklemleri hayati organlar olarak görmüyor, hayati yerler olarak görmüyor ve kalıntılarını gidip oralara atıyor. Yani nereye atsın, ne yapsın?
Evet.
Hani biz çünkü aç kalıp da onları vücudumuza uzaklaştırmıyoruz, vücudumuzda kalıyor ve vücut onu bir şekilde uzak organlara, uzak yerlere yerleştiriyor. İşte eklemlerde birikebiliyor. Ve biz ağrı şikayetiyle de hayatımıza devam ediyoruz. Çünkü niye? Kalbi korumaya çalışıyor, beyni korumaya çalışıyor, karaciğeri korumaya çalışıyor.
Evet.
O yüzden böyle yapıyor. Aslında bu bir şeydir. Allah'ın rahmetidir yani. Çünkü toksin ilk kalbe gönderse hemen hayatımıza bağdaşmayacak.
Hmm. Evet. Kısa kısa hamile kardeşlerimiz var.
Buna dikkat edeceğiz.
Bize çok sorulardan bir tanesi. Tabii ki özel durumlarından dolayı oruç tutmayabilirler ama bazıları da tutmak istiyor. Bu hamileliğin öncesi, ortaları veya sonlarına doğru bir kardeşimizi nasıl etkiler, nelere dikkat etmesi gerekir? Oruç tutmayı tercih edenler için veya bebeğine zarar verir mi oruç tutmak?
Hocam şöyle, tabii eğer çok ciddi bir engel yoksa hamilelikte oruç tutmak da bir şifa sebebidir.
Şifa sebebidir.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Oruç tutmak.
Hatta sık sık düşükleri olanlar için de ilk günlerde oruç tavsiye ediliyor.
Evet.
Çünkü düşüklerin azaldığı görülmüş yapılan araştırmaya göre.
Çok ilginç, dikkat edilmesi gereken bir bilgi.
Yani evet, evet. Yani organizma aç kaldığında Sahip olduğu şeyleri daha çok kendine tutuyor.
Evet.
İşte buna da bebek dahil.
Evet.
Bebeğin de kendinde kalmasını sağlıyor. Düşüklere engel oluyor.
Bu hamileliğin haftalarına göre değişmiyor bu paylaştığınız bilgi, değil mi?
Şu an söylediğim mesela bebeğin tutunması olayı ilk aylar için söylediğimiz şey.
Evet, evet, evet.
İlk haftalar için söylediğimiz şey.
Sonraki süreçler için?
Sonraki süreçler için de aynı şekilde.
Evet.
Yani oruç, hamilelik orucu engel değil. Eğer çok özel bir durum yoksa.
Hmm. Peki bebek emziren annelere neler söyleyebiliriz? Oruç tutsunlar mı, tutmasınlar mı? Tabii dini anlamda bir tercihleri var.
Evet, evet,
Yani belki beslenme dengesini koruyabilmeleri için daha sonra oruçlarını kaza edebilirler.
evet.
Ama tutmayı tercih edenler neye dikkat edecekler?
Şöyle hocam, onlar diğer kişilere göre daha fazla dikkat ederek ne yediğine, söylediğimiz gibi işte su tutucu gıdaları tüketerek, neyi neyle yemeleri gerektiğini özenerek oruçtan tutmaları daha faydalı olur.
Evet. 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 Yani dikkat ettikleri zaman beslenmelerine, oruçlarına devam etseler bebeklerine zarar vermez.
Zorlanmayacaklardır. Yani zorlanmalarının, evet, vermez. Zorlanmalarının sebebi bebek değil, yedikleri gıdalardır. Buna dikkat etsinler. Nasıl beslenmeleri gerektiğini bilsinler.
Evet.
Ona göre tutmaları daha sağlıklı olacaktır.
Son olarak yemeklerin pişirilmesi, taşınması ve muhafaza edilmesiyle ilgili dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir sorusuyla programımızı bitirelim.
Evet. Yemeklerin pişirilmesi hocam dediğimiz gibi yağları yakmayacağız. Yüksek ısıya maruz bırakmayacağız.
Evet.
Bir çeşit yemekle sofradan kalkmayı öğreneceğiz. Ama muhakkak yanında bol salata, sağlıklı çerezler, kavrulmamış çerezleri koyarak, meyveyi öğün olarak seçerek, sebzelerin özellikle havuç gece çok tavsiye ettiğimiz bir gıdadır.
Evet. Evet. Evet.
Glisemik indeksi pirincin yüksektir ama pirinci biz eğer domates gibi, havuç gibi çerezler, taze kavrulmamış çerezlere zenginleştirirsek onu sağlıklı bir gıdaya dönüştürmüş oluyoruz. Bu şekilde et yediğimiz zaman asla şekerle, asla karbonhidratla ekmeğin arasında yememiz gerektiğini bilmemiz lazım.
Eti ekmek arası. Ekmek arası köfte, döner.
Kesinlikle hocam. Hayır. İşte bizim kültürümüzde bunlar çok çok yanlış.
Evet.
Bunların değişmesi lazım. Çünkü insanlar diyor işte peygamberimiz de et yiyordu diyor. Evet yiyordu ama ekmekle birlikte yemiyordu. Yani hurma yiyordu, evet yiyordu ama işte hurmayı öğün olarak yiyordu. Su içiyordu evet ama yemekten sonra yemekle birlikte içmiyordu. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Aslında dini açıdan baktığımız zaman canımız bize Allah'ın bir emaneti, belli bir süre içerisinde bize bir ömür takdir etmiş. Bu bilimin, tıbbın verileri çerçevesinde dikkat etmediğimiz zaman da o bedenimize aslında bir rahmet değil zahmete dönüşüyor beslenmelerimiz vesaire.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle.
Bu anlamda ibadetin de bir parçası aslında.
Evet.
Yani dengeli beslenmek, sağlıklı beslenmek ve dikkat etmek.
Evet, kesinlikle hocam.
Aksi takdirde vücut hemen sinyal veriyor zaten.
Şimdi kesinlikle tabii. Bütün sinyaller aslında ağrılarımız, sızılarımız, işte döküntülerimiz, kaşıntılarımız, Aslında vücudun şeyleridir.
Evet.
Bize verdiği sinyaller, uyarılardır.
Evet.
Bunları güzel duyarsak, anlarsak ne demek istediğini, yaptığımız yanlışları düzelttiğimizde vücut kendini onaracaktır. Şimdi biz meyve sebzeden bahsettik. Eti nasıl yememiz gerektiğinden bahsettik. Suyu nasıl içmemiz gerektiğinden bahsettik. Bir de geriye şey kalıyor. Hububatlar kalıyor. İşte mercimek, fasulye gibi hububatlarımız kalıyor, nohut falan.
Evet.
Bunları akşamdan suya koymamız lazım hocam. Ve suyunu dökmemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü tohumlar yıl boyu dayanabilsinler diye doğal olarak onların çeperlerinde onları koruyan bir madde vardır.
Evet.
Tamam mı? Bu madde suda beklemesi gerekiyor. Eğer biz onu tüketirsek bu bizde maalesef bağırsaklarımızda toksik etkiye neden oluyor. Bekletmemiz gerekiyor. Hatta çimlendirin deniliyor. Çimlendirebiliriz de. Nohut biraz uzun süre beklediğinde çimleniyor. O şekilde tüketirsek daha yararlı. Bir de yanında işte bol sebzeyle tüketmemiz lazım. İlla da tatlı yiyenler için şunu söyleyebiliriz. Yemeyin tabii. Ama işte tadına baktım, yedim falan dediğinizde de doğal, rafine olmayan şeker bulabilirseniz veya meyve şekeriyle tatlandırabilirseniz, işte hurma kullanarak tatlandırabilirseniz çok âlâ veya balla tatlandırabilirseniz ve yanında ayran içebilirsiniz ki hani zararını bir nebze olsun azaltabilmek için.
Doğal, organik tatlı diyebileceğimiz o zaman kısmen belki olmayacak ama evet. Çok önemli, çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizlerle.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Aile Hekimi Doktor Hatice Babutcu'yla sağlığa dair pek çok şeyler konuştuk. Tabii ki alışkanlıklarımızla doğru bilgiler zaman zaman çelişebiliyor, çekişebiliyor, savaşabiliyor. Ama doğru bilgiyi öğrenmek doğru yaşamanın ve sağlıklı olmanın da bir ön basamağını oluşturuyor. Rabbimiz bedenimizi bizlere emanet etmiş. Bedenimizi doğru beslemek, Rabbimizin rızasına uygun şekilde ibadetlerimizi yapabilmemiz için çok sağlıklı ve dengeli olmamız gerekiyor elbette ki. Sağlığımızı korumak ibadetimizin bir parçası. Rabbimiz doğru beslenen, beslenmenin de bir ibadet olduğunu düşünen, helal kazanan, helal harcayan, helalle beslenen insanlardan olabilmeyi nasip eylesin. Tabii ki helal olan lokma, besmeleli olan her lokma vücudumuzda inşallah dikkat ettiğimiz zaman da şifaya vesile olacaktır. Rabbimiz sahurlarımızı, iftarlarımızı, oruçlarımızı bereketli, hayırlı eylesin. Yüce dergahında kabul eylesin. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Bir kez daha Sayın Doktorumuza teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.